Arkadaşlar merhaba. LGS Kasım ayı Türkçe örnek sorularının çözümüne başlıyoruz. Birinci ve ikinci soruları verilen metne göre cevaplayacağız. Soru 1. Bu metinde Nuri Pakdil ile ilgili bilgilerden hangilerine değinilmiştir? Birinci bilgi, hangi türde eserler verdiği. Pakdil 1984 yılına kadar farklı türde eserler vermiş. Nedir bu farklı türde eserler? Çeviri şiir, oyun, şiir, gezi yazısı, hatta Otel Gören Defterler başlıklı 6 kitaptan oluşan bir deneme serisi de yazmış. O zaman bu bilgiye ulaşabiliyoruz. 2. Fikir hayatının şekillenmesinde kimlerin etkili olduğu. 1969 ve 1984 yıllarında Yedi Güzel Adam olarak bilinen sanatçılarla bir edebiyat dergisi çıkarmış. Ama bu insanların fikir hayatının şekillenmesinde herhangi bir etkisinin olduğundan söz etmemiş. O zaman bu bilgiye değinilmemiştir. Üçüncü, kendisine niçin Kudüs şairi dendiği. Nuri Pakdil Kudüs şairi olarak adlandırılmış ama bu şekildeki adlandırmanın nedeninin ne olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi yer almamaktadır. O zaman bu bilgiye de değinilmemiştir. Doğru seçenek A. İkinci sorumuz, Nuri Pakdil bu metindeki altı çizili cümlede suskunluğun kendisine hangi duyguyu yaşattığını ifade etmek istemiştir? Altı çizili cümlemize dönüyoruz. Suskunluğu tırnaklarının altında bir tahta kıymığı gibi taşıyorum diye nitelendirmiş. Buradaki kıymık sözcüğünün anlamı çok küçük ve sivri tahta, demir veya kemik parçası. Kıymık insana baktığında acı verdiğini düşünecek olursak eğer doğru seçeneğimiz C. ızdırap. Soru 3. Türkiye Büyük Millet Meclisi Müzesi'ne giden bir öğrencinin ziyaret ettiği bazı bölümlerle ilgili izlenimleri verilmiş ve soru kökünde diyor ki bu izlenimlerden hareketle söz konusu öğrencinin müzenin aşağıdaki bölümlerden hangisini gezdiği söylenemez. Bu odadaki sıralarda milletvekillerinin oturduğunu hayal edip yeni kurulan ülkenin o günkü atmosferinde nelerin görüşüldüğünü düşünmek oldukça heyecan vericiydi. Gezdiğim başka bir bölümde yerli ve yabancı basın yayın organlarının farklı olaylarla ilgili manşetlerini okuyarak o dönemin izlerini sürdüm adeta. Mustafa Kemal Atatürk'ün dürbünü, gömleği ve kravatının sergilendiği oda ise beni oldukça duygulandırdı.
A. Girişin sağ tarafındaki ikinci oda. Buradaki ışıklı pano ve vitrinlerde hukuk alanındaki düzenlemeleri, uluslararası takvim, saat, tartı ve ölçülerin kullanılmaya başlamasını, yeni Türk harflerinin kabulünü, Türk Hava Kurumu, demir yolları, ekonomi ve sanayi ile ilgili gelişmeleri anlatan gazete küpürleri ve fotoğraflar sergilenmektedir. Buradaki özellikle gazete küpürleri ve fotoğrafların sergilendiği bölümü yukarıdaki izlenimleriyle örtüştürebiliriz. Ne ile? Basın yayın organlarının farklı olaylarla ilgili manşetlerini okuduğu bölümle örtüştürebiliriz. O zaman bu bölümü gezmiştir. B. Girişin sol tarafındaki ikinci oda. İdare heyeti olarak kullanılan bu odada Cumhuriyet'in ilanından günümüze kadar basılan kağıt ve madeni paralar, pullar ve madalyonlar sergilenmektedir. Böyle bir alanla ilgili yukarıda bir izlenimin olduğunu göremiyorum. C. Meclis toplantı salonu. Bu salon Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren gerçekleştirilen büyük atılımların karar merkezi olarak birçok konuşmalara sahne olmuş tarihi değeri yüksek bir mekandır. Yukarıdaki izlenimlerden bu odadaki sıralarda milletvekillerinin oturduğunu hayal edip yeni kurulan ülkenin o günkü atmosferinde nelerin görüşüldüğünü düşünmek oldukça heyecan vericiydi. Bölümüyle örtüştürebiliriz. O zaman bu bölümü de gezmiştir. D. Girişin sağ tarafındaki üçüncü oda. Burada Türk Tarihi ve Türk Dil Kurumlarının kuruluşu, Montreux Boğazlar Sözleşmesi, tarım, arkeoloji ve güzel sanatlarla ilgili gelişmeler, Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilmesi fotoğraflarla ve Atatürk'ün sözleriyle anlatılmakta. Atatürk'ün bazı özel eşyaları ve el yazısı örnekler sergilenmektedir. Bu bölümle ilgili izlenimleri de özellikle yukarıda Atatürk'ün ait bazı kişisel eşyalarının sergilendiği bölümü gezmiş olduğunu söylemişti. O bölümle örtüştürerek burayı da gezdiğini söyleyebiliriz. O zaman doğru cevabımız B. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen durumu örneklemektedir? Öğrencilik yıllarımda Avrupa'ya birçok seyahatim oldu. O dönemde Fransa'daki çanta satıcıların müşterilere çanta takma konusundaki ısrarları beni şaşırtmıştı. Sonradan anladım ki insan bir nesnenin kendisine ait olabileceğini düşündüğünde bir sahiplik duygusu geliştiriyor ve ondan ayrılmak bir kaybetme kaygısı yaratıyor. Böylece kişi o nesneyi satın alma konusunda daha istekli oluyor.
Burada üzerinde durulan şey insanın bir sahiplik duygusu geliştirmesi, diğer üzerinde durulan şey de kaybetme kaygısı oluşturması. Seçeneklerde bununla ilgili durumları arayacağız. A. Bankaların yeni bir uygulamayı herkesçe sevilen kişiler aracılığıyla tanıtması. Burada kişisel bir sahiplik duygusuyla ilgili bir durum yok. B. Marketlerin belirli bir miktarın üzerinde harcama yapan müşterilerine indirim uygulaması. Burada da sahiplik duygusuyla ilgili herhangi bir durum yok. C. Otomobil satıcılarının müşterilerini yeni model araçlarla test sürüşü yaptırması. İnsan bir araçla bütünleşebilir mi? Evet. Bir araca karşı bir sahiplik duygusu geliştirebilir mi? Geliştirebilir. D. Alışveriş sitelerinin müşterilerine yeni kampanyalar hakkında bilgi mesajları göndermesi. Burada sadece bilgilendirme söz konusu. O zaman doğru seçeneğimiz C. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen resim sanatının örneğidir? Resim sanatı şöyle açıklanmış. Işık, gölge ve hacim duygusunun yansıtılmadığı, küçük, renkli çizimlerin yapıldığı bu resim sanatında perspektif uygulanmaz. Aslında burada minyatürü anlatıyor bizlere. Buradaki sihirli sözcüğümüz de perspektif. Görselleri incelediğimizde A seçeneğinde yeşilin farklı tonları kullanılmış. Böylece resimde bir hacim duygusu yaratılmış. Ayrıca nesneler arasında da bir oran var. Yani ağaçlar daha büyük çizilmiş, insanlar daha küçük çizilmiş. B seçeneğine baktığımızda mavinin farklı tonları kullanılarak hacim duygusu yaratılmış. Yine bir ışık ve gölge de yansıtılmış. İşte deniz daha büyük, deniz taşıtı içinde daha küçük resmedilmiş. C'de de yeşilin yine farklı tonları kullanılmış. Öndeki nesneler daha büyük, arkadaki nesneler daha küçük çizilmiş. D'ye baktığımızda mesela mavi hep aynı tonda kullanılmış. Yani bir hacim duygusu yaratılmamış. Nesneler arasında da bir oran yok. Yani ortada daha büyük olması gereken dağ daha küçük çizilmiş. Öndeki insanlar daha küçük, arkadakiler daha büyük çizilmiş. Yani perspektif uygulanmamış. Çünkü bu minyatür sanatının bir örneği. O yüzden de doğru cevabımız Denizli seçeneğidir.
Soru 6. Metin var. Metinde icat ve keşif kavramlarıyla ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdaki metinlerin hangisinde icat veya keşif kavramı yanlış kullanılmıştır diye soruyor. İcat ve keşif kelimeleri çoğu zaman aynı anlamda kullanılsa da aslında anlamları birbirinden çok farklıdır. Keşif zaten var olan bir şeyin bulunmasıdır. Örneğin yerçekimi her zaman vardı ama biz onu Newton sayesinde fark ettik. İnsanlar olmasa da yerçekimi olacaktı. İcatta ise daha önce var olmayan bir şeyin ortaya çıkarılması söz konusudur. Şimdi seçeneklere bakıyorum. A. Pusula temel olarak yeryüzünün manyetik alanına göre hareket eden bir iğneden oluşur. İğnenin ucu her zaman dünyanın kuzeyini gösterir. Çinliler tarafından bulunup Araplar vasıtasıyla Avrupa'ya ulaşan bu keşif günümüzde de kullanılmaya devam etmektedir. Pusula için keşif kavramını kullanmış. Oysa pusula daha önceden olmayıp Çinliler tarafından bulunan bir şeydir. O yüzden pusula için keşif değil icat denmesi gerekiyordu. B. Yazıyı icat eden topluluğun Sümerler olduğu söylense de yazının ilk defa Mısır'da kullanıldığını iddia eden bilim insanları da var. Her ne olursa olsun yazının insanlık tarihinde bilim adına atılmış ilk ve en büyük adım olduğu söylenebilir. Yazı için icat kullanılmış. Daha önceden var mıydı? Hayır, Sümerler tarafından bulunmuştur. O zaman icat kavramının kullanılması doğrudur. C. Biyoçeşitlilik, Bilim ve Sürdürülebilirlik Enstitüsü yeni türlerin keşfine ilişkin raporunda canlı sınıflandırmalarına 133 yeni türün eklendiğini açıkladı. Bu türler arasında 36 böcek, 23 balık, bir kum yosunu, bir kertenkele, bir de vatoz yer alıyor. Bu bilgilerde bu bahsettiği hayvanlar daha önce var mıydı? Evet vardı. Sadece varlıkları keşfedilmiştir. O zaman buradaki keşif kavramı doğrudur. D. Graham Bell işitme kaybı olan kişilerle ilgili çalışmaları sırasında seslerin havadaki titreşimlerle nasıl oluştuğunu araştırmaya yönelmiş. Bu araştırma onun konuşmaları teller aracılığı ileten telefonu icat etmesini sağlamıştır. Burada telefon için icat kavramı kullanılmış. Daha önceden olan bir şey miydi? Hayır, Graham Bell tarafından bulunmuştur. O zaman icat kavramının kullanılması doğrudur. Bu durumda yanlış kullanılan seçeneğimiz A.
Soru 7. Bu metinden aşağıdaki yargıların hangisi çıkarılamaz? A. Türkiye'nin yurt dışına bisiklet satışı yıllara göre farklılaşmıştır. Türkiye'nin bisiklet ihracatı ile ilgili 3 yılın verisi gösterilmiş. İnfografiğimizde 2017, 18 ve 19 yılları. 2017 yılından 2018 yılına geçtiğimizde bisiklet ihracatında bir artış olduğunu görebiliyoruz. 2018 yılından 2019 yılına geldiğimizde de bir düşüş söz konusu olmuş. Demek ki yıllara göre bir farklılaşma olmuştur. O yüzden A seçeneği çıkarılabilir. B. Dünyada bisiklet üretimi geçmişten bugüne artmıştır. 1950'lerde yılda 20 milyon bisiklet üretilirken 2000'lerde yılda 100 milyon bisiklet üretiliyor. Demek ki artış sağlanmış. C seçeneğinde İsviçre ve Hollanda en çok bisiklet kullanılan ülkelerdendir. Başlıkta bisikletin en çok kullandığı ülkelerden Finlandiya, İsveç, Danimarka, Hollanda, Belçika, İsviçre, Almanya ve Çin verilmiş. Söz konusu olan ülkeler bisikletin en çok kullanıldığı ülkeler arasında yer almakta. O zaman bu seçeneğimiz de çıkarılabilir. Türkiye'de bisiklet kullanım oranı yaş ilerledikçe azalmaktadır. 20-34 yaş arası kullanım %38, 34-44 yaş arasındaki kullanım %24'e düşmüş. 45-54 yaş arası kullanım %16'ya düşmüş. Arada 20 yaş altı var %14, 55 yaş üstü ise %8. Burada çok dikkat etmemiz gereken bir durum 20 yaş altının burada verilmiş olması. O zaman bu gidiş kuralı bozmuştur. O yüzden bu seçenek çıkarılamaz. Doğru yanıt Denizli olmalı. Aşağıdaki dizelerden hangisi tema bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Bu dizelerde yalnızlık teması işlenmiş. B. Allah'ım ne güzel şey bu dost yüzü. İnsanın kalbine dolan bu bakış. Ey çorak ruhlara veren bu süsü. Ey gönül sana alkış, alkış, alkış. Burada dostluk temasını işlemiş. C. Dostluk dediğin güzel bir kitap. Hava gibi, su gibi, ekmek gibi vazgeçilmez bir tat. Burada da dostluğu insan için vazgeçilmez olan şeylere benzetmiş. Yani yine dostluk teması işlenmiş. D.
Kalbindeki cama bir taş değer, dosttandır. Kırılınca anlaşılır kalbin camdan olduğu. Kalbin bahçesinde bir gül solar, dosttandır. Dostun varsa taşı güle sayarlar, akşamı güne. Burada her ne kadar dostlukla ilgili bazı olumsuz duygulardan söz edilse de yine de varlığının her şeye değer olduğu anlatılmaya çalışılmış. Burada da dostluk teması işlenmiş. Doğru yanıtımız A. Soru 9. Bu cümlenin ardına anlam akışına göre verilen cümlelerden hangileri getirilebilir? Antroposen adı verilen yeni çağın en belirgin özelliği ona jeolojik faaliyetlerden çok insanların yol açmış olmasıdır. Bu cümlede dikkatimizi çeken insan faaliyetlerinin söz konusu olmuş olması. O zaman seçeneklerimize bakıyoruz. Birinci cümle, Antroposen çağında gezegenin insan eli değmemiş köşeleri gitgide azalırken yerleşim merkezleriyle diğer canlıların paylaştığı kırsal arasında var olduğuna inanılan kültür doğa ayrımı ortadan kalkıyor. Burada el değmemiş köşesi gitgide azalırken derken insan faaliyetlerinin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. O zaman birinci cümleyi getirebiliriz. İkinci cümle, canlılar ile makinelerin doğal ve yapay zekanın iç içe geçtiği bu çağın gözle görünür sonuçlarından en dikkat çekeni Pasifik Okyanusu'ndaki 7. kıta adı verilen devasa atık yığınıdır. Tabii ki bu atık yığınlarının oluşmasında insan faaliyetlerinden söz edilebilir. O zaman ikinci cümleyi de getirebiliriz. Üçüncü cümlemiz, farklı bir jeolojik çağa girildiği konusunda dünyadaki pek çok bilim insanı aynı fikri taşımaktadır. Burada sadece bir fikir söz konusu, insan faaliyeti söz konusu değildir. Üçüncü cümleyi getiremeyiz. O zaman doğru yanıtımız B. 10. soru noktalama işaretleriyle ilgili bir soru. Bu parçada 1. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna ünlem işareti konur. 2. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. 3. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için soru işareti kullanılır. Kurallarından hangilerinin örneği vardır? Metnimize dönüyoruz. Son bestelerimden biri olan 9. Senfoniyi dinlemeyen yoktur. Bu cümledeki senfoni sözcüğüne getirilen ek çekim eki olduğu için kesme işaretiyle ayrılmış. O zaman buradaki kesme işaretinin kullanımını 2 numaralı kullanımla eşleştirebiliriz. Yani özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılmıştır.
Metnimize devam ediyoruz. Cümlenin hemen başında 90'lı yıllarda derken 90'dan sonra da kesme işareti kullanılmış. Ama burada belirtilen göreviyle kullanılmamıştır kesme işareti. 90'lı yıllarda okullarımızda teneffüs zili bile oldu. Ne var ki ben 9. senfoninin tek bir notasını bile duymadım. Duymayan bir müzisyen. Burada da yine ünlem işaretini görüyoruz. Buradaki ünlem işareti de verilen göreviyle kullanılmıştır. Bunu da bir numaralı kullanımla eşleştiriyoruz. Kulağa imkansız gibi geliyor değil mi? Bu cümleden sonra da soru işaretinin kullanıldığını görüyoruz. Peki bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için mi kullanılmış? Hayır. Çünkü eğer böyle bir kullanım olsaydı soru işaretinin yay ayraç içerisinde verilmiş olması gerekiyordu. O zaman bu kullanımı eşleştiremiyoruz. Bu durumda 1 ve 2 numaralı kullanımlar doğrudur. O yüzden seçeneğimiz B.